Kestane bebeklere kış mevsiminin getirdiği çok çok güzel, çok besleyici bir besin. Özellikle ishale çok iyi gelir kestane. 6 aydan itibaren haşlayarak bebeklere tadım yaptırılabilir. 1-2 adet tadım için yeterli. Tadım püresi için 2-3 adet kestane suda haşlayacağız. Kestaneyi tadım yaptırırken tek başına tadım yaptıracağımız için içine likit eklememiz lazım. Yani biraz akışkan bir püre olması lazım. Yumuşak pütürlü de olsa çok katı olmaması lazım. Çünkü kestane kendisi bebeklerin damağına yapışabilir bir besin haşlandıktan sonra. Bu nedenle kestane tadım püresini suyla veya içine biraz anne sütü katarak veya formül süt ekleyerek veya badem sütü gibi bir likit ekleyerek tadımı yaptırmanızı öneriyorum. Şimdi kestaneyi haşladık, eziyoruz. Fakat bu şekilde tadım yaptıramayız. Üzerine biraz likit eklememiz gerekiyor, sıvı eklememiz gerekiyor. Ben badem sütü ekleyeceğim. Birinci önereceğim tarif kestane püresi. Haşlanmış olarak kullanıyoruz kestaneyi. 2 adet haşlanmış kestane ve 4-5 dilim havuç yeterli. En güzel havuçla oluyor anneler, siz de deneyebilirsiniz. Özellikle bebekler 6-9 ay aralığında rahatlıkla yiyebilirler. Kestaneyi ılıkken ezmenizi mutlaka vurguluyorum. Biraz havucun haşlama suyundan ilave ediyorum. Evet, patates püresi gibi oldu kıvamı. Hafif sulu olacak, yani akışkan bir püre olacak. Haşlanmış havuçları ekliyorum. Kestane çorbası bebeklere rahatlıkla verebileceğiniz sağlıklı ve çok besleyici, çok da lezzetli bir çorba. Kestane özellikle ishal olan, ek gıda döneminde sık ishal olan veya ishal döngüsüne giren veya hastalık geçirip ishal döngüsüne giren bebekler için de çok faydalı bir besin. Çünkü kestane kakayı sıkan bir besin. 1 yaş öncesi verebileceğiniz bir tarif.
7-8 adet kestane, bir küçük havuç, bir arpacık soğan, yarım çay bardağı badem sütü, bir çorba kaşık fındık yağı, yaklaşık 250 mililitre kadar içme suyu. Öncelikle kestanelere derin birer kesik atarak başlıyoruz. Daha sonra böyle hazırladığımız kestaneleri haşlayacağız. Hazırladığımız kestaneleri önce haşlıyoruz. Ondan sonra çorbayı yapacağız. Kestanelerimiz haşlandı. Şimdi kabuklarını soyacağız ve ondan sonra çorbamızı yapacağız. Hazırlıyorum. Evet, hızlı hızlı. Tamam. La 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 la. Bir soğan. Şimdi bunu robot yapacağım. Şimdi şöyle.